Hangisini istiyor canın? Tatlı mı, ekşi mi?
İkisinden de istemiyorum Necip.
Ha. O zaman ben koyayım bunları buraya da. Hangisini istersen söyle ama. <laughs> Ne demişler? Ye tatlıyı, doğur Hakkı'yı. Ye ekşiyi, doğur Ayşe'yi.
Yavrum, bak sen sabahtan beri durmadan yediriyorsun bu kızı. Yani istersen daha fazla ısrar etmesen çatlayıveririm maazallah.
<laughs> Aman Allah korusun anne, o nasıl söz? Yok. Ben çok zorluk çektim. Çok yokluk yaşadım. Ama benim çocuğum öyle olmayacak. O da annesinin karnındayken her şeye doyacak. Hiç kimseye muhtaç olmayacak.
Bak şimdi.
Nereye?
Su alacağım Necip.
Bana söylesene. Gideceksin, içeceksin oradan buzlu buzlu şeyleri. Ondan sonra boğazın şişecek. Ben getiririm suyu.
Yavrum, bak bu kızı böyle köşe yastığı gibi oturtmak olmaz. Hareket etmesi lazım çocuğum. Bak ben Havva'ya hamileyken rahmetlinin lokantada sabahtan akşama vızır vızır çalışırdım. 2 tane evlat doğurdum. Sapasağlam çok şükür.
Yok anneciğim yok, öyle olmaz. Her şeyi ben yapacağım. Ben çocuğumun annesine kurban olurum. Bundan sonra oturmak yok. Sana değil, bana yok oturmak. Sen otur.
Çocuğun anneannesi için de bir şeyler düşünüyor musun bari ha? Malum artık yaş ilerledi. Kolay değil öyle yarım saat içinde pırıl pırıl çeki düzen veremiyorum ben hemen.
Sen oturacaksın anneciğim. Sen de oturacaksın. Her şeyi ben yapacağım. Mahallede parmakla gösterecekler beni. Vay be, Necip'e bak. Babalık böyle yapılır işte diyecekler. Ben şu suyu getireyim.
Allah'ım yarabbim.
Hay Allah'ım sen bana yardım et ne olur. Necip, uyudun mu?
Hı. Yok.
Ben de uyuyamadım. Benim sana bir şey söylemem lazım Necip.
Biliyorum abla. Her şeyin farkındayım. Eğer çocuk erkek olursa evde kalırız. Onda bir sıkıntı olmaz. Yani erkek çocuğa bir çekyat açarız. Orada yatar, dert etmez. Ama kız çocuk olursa onun kendine ait odası olması lazım.
Bir tane fazladan oda var ama o da karanlığa bakıyor. Ne bileyim. Nasıl sığacağız, ne yapacağız? Düşün düşün işin içinden çıkamıyorum. Düşün düşün sabaha kadar uyuyamıyorum ya.
Sen bunları mı düşündün Necip'im? Ya ben çocukken yani herkesin hayali arkadaşı varken benim de hayali çocuklarım varmış. Anneme anlatırmışım. Anneme anlatırmışım hep böyle. Bu sene üniversiteye gidecekler. Biri kız, biri erkek diye. Yani hayatım boyu tek hayalim yuva kurmaktı ve anne olmaktı. Hikmetinden sual olunmaz ama kaderimiz böyleymiş. Bizim çocuğumuz olmayacak Necip. Ben sana doğruyu söyleyemedim. Ne olur bir şey söyle. Bağır, çağır, hakaret et, söv ama ne olur susma Necip. Sen o kadar heveslendin ki ben öyle sana pat diye söyleyemedim. Ne olur bir şey söyle. Necip. Necip.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.